Japonya'nın başkenti Tokyo'ya gidiyorum. Beni oraya götürecek uçak şu anda geldi. Şu karşıdaki T-Way firmasına ait. Şu anda Tokyo Narita Havalimanı'na geldim. Evet, havalimanından şehre tren var burada. Şimdi o trene bir bilet alıp yavaş yavaş şehre doğru gideceğim. Trenin fiyatı on Amerikan dolarına geliyor. Metrodan indim. Şu anda ilk sokağa girdim. Burayı size de göstermek istiyorum. Tabi bura, buraların şu anda çok acemisiyim. Yavaş yavaş çözmeye çalışacağız. Şöyle bisikletler var. İlginç. Sanıyorum Japonya gezisi biraz renkli geçecek. Evet. Şimdi hostelime geldim. Benim yatağım yirmi dört A. Buralar kırk bir, kırklar.
Burası otuz. Burası da yirmi dört. Hakan kardeşim. <laughs> Babacığım ne yapıyorsun? Ne var ne yok? İyi misin?
Vay be. Hoş geldin abicim.
Hoş bulduk. Aa, aa, şey yaptım, seni aradım yok şeyden. Şey, çalmadım telefon.
<laughs> Abi hiç çalmadı ya. Şar şarjda şu an.
Yapma ya. Aa, şimdi aradım. Ne yapıyorsun sen? Toparlanıyor musun?
Hoş geldin abicim.
Hoş bulduk.
Abi yarın uçacağım için bugün son gün.
Allah Allah. <laughs> Eyvallah.
Vay be abi.
Ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Ne var ne yok?
Nasıl geçti yolculuk?
Yolculuk iyi geçti ya. Çok uyudum uçakta. Evet.
Maşallah. E benim dediklerimi
Şimdi Hakan arkadaşımızı ben size tanıtmadım. Şimdi biz Hakan'la
Mısır'da, Kahire'de tanışmıştık.
evet, Mısır'da beraber gezdik. Kısmet Japonya'da oldu. Biz aynı otelde kalacağımızı biliyorduk zaten. O bana söyledi. Ee, yani tavsiye etti oteli.
Doğru.
Ben de ona ansızın sürpriz yaptım zaten, gördünüz. Şimdi Hakan kardeşimle Tokyo'yu birlikte geziyoruz.
Seni Tokyo'ya gezdireceğim abi.
Gezdir bakalım. Ha.
Sanki yıllardır buradaymışım gibi.
<laughs> Şimdi Hakan yedi günden beri burada.
<laughs>
Ben ondan bedava bilgiye konmuş olacağım. Hakan'dan. Evet, burası turistik bir caddesi değil mi Hakan?
Aynen öyle. Asakusa Çarşı abi burası.
Asakusa Çarşısı.
Aynen.
He. Ama çok büyük merkezi bir yer ya.
Ee, Sensoji Tapınağı var sol tarafta.
Öyle mi?
Şimdi biz Akihabara'ya doğru böyle yol alıyoruz abi biraz.
İsimleri de öğrenmişsin ha.
Tabii.
<laughs> Çok güzel. Çok güzel. Hadi gezelim o zaman. Şöyle Family Mart adında bir markete geldim. Şöyle bir tane kruvasan aldım. Şurada kahve diye aldım ama çorba çıktı bu. Şöyle bir tadına bakacağız. İçinde bir şey var ama tam bilmiyorum ne olduğunu. Oo. Tadı neye benziyor? Ekşimiş hoşafa benziyor. Hoşaf, ekşimiş. Yani bozulmuş hoşaf gibi. Oo. Ama içelim bakalım. Yani belki vardır faydası. Oo.
Japonya'nın meşhur şeyi abi.
Az önceki marketteki yediklerimiz e, bizi kesmedi. Şimdi şöyle başka bir marketten pilav.
Onigiri diyorlar abi buna.
Ne bunun adı?
Onigiri.
Onigiri. Hmm.
Yo- deniz yosunu bildiğin yosun yiyoruz.
Deniz yosunu.
İçinde de pilav var.
İçinde de pilav var.
İçine pilavın da içine az bir şey mayonez, işte sos mu?
Koydum. Her sos koydum. Bir tadına bakalım bakayım. Oo.
Yosun yiyorsun değil mi?
Evet.
İstanbul'da ya- şey bizim Türkiye'de yosun yesen deli misin derler.
Yoğun bir yosun ya. Evet. Vallahi tadı acayip. Şöyle.
Evet, neredeyiz? Şöyle yedi yirmi dört marketin bir tanesi.
Tokyo'da bugün ikinci günüm. Size dün hosteli tam olarak göstermemiştim. Burası hostelin lavaboları. Şurası tuvaleti. Şuralar banyosu, banyolar. Dört tane banyosu var. Şöyle çıkıyoruz. Zaten dün burayı görmüştünüz buraları. Evet, bugün Hakan arkadaşımız gitti. Tokyo'yu bugün yalnız gezeceğim ama dışarıda yağmur varmış ya bak. Ha. Şiddetli bir yağmur yağıyor. Mecburen hostelde kalacağız yağmur dinene kadar. Hostelimden çıktım şu anda. Havada yağmur yağmaya devam ediyor. Zaten hostelim benim hemen şurada. Çok merkezi bir yerde yani. Evet, ileride bir tapınak var. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Asakusa Tapınağı burası. Hava yağmurlu olmasına rağmen bayağı insanlar ilgi gösteriyorlar buraya. Burası biraz da turistik bir yer. Şöyle içine doğru gidelim.
Tapınağın içerisine doğru giriyorum şu anda. Çok büyük bir tapınak burası ya. Şöyle bak. Dışarıda yağmurun şiddeti bayağı bir artınca ben de hostelime geleyim dedim. Size dün hostelin içini göstermiştim. Bugün de yattığım yeri, yani kapsülün içerisini göstermek istiyorum. Şuradan başlayalım. Şimdi burası penceresi açılıp kapanıyor. Yani giriş çıkış yeri burası. Şöyle çektiğimizde tekrar kapanıyor. Evet, şuralar çamaşır asma yeri. Pantolonla e, tişörtümü yıkamıştım. Şu çantamız. Şöyle dönelim. Şurada yastıklar var. Lamba var. Prizler var. Evet, burası yatağım. Burası olsa olsa şöyle bir buçuğa, boyu da iki buçuk falandır. Evet, kaldığımız yer bu şekilde. Ben bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize Tokyo'dan selamlar ve sevgiler. Telefonda çaldı bu arada.